Biraz daha böyle oradan geçti. Ha, oralarda dur. Ha. Gel.
Merhabalar, biz e, iki oyuncuyuz. Filme çağrıldık. Nasıl bir rol dedik. Dediler siz kendinize oynayın, tamam dedik.
Evet, tamam dedik.
Günaydın kardeşim.
Valla ben yani Gupse'nin şu anki heyecanını paylaşıyorum. Çünkü e, ilk filmi e, gişe rekorları kır- kırdı ve sektörde bir kadın komedi yazarının olması bence çok önemli. E, Gupse ikinci filmde bunu bir kere daha bana göre kanıtlayacak e, ve önemli kalemlerden biri olacak.
Ee, valla merakla beklediğim bir filmdi. Ee, güzel bir film e, olmuş gibi bence. Bakalım izleyeceğiz, göreceğiz.
Şey, beklentiler yüksek. Söz konusu Gupse Özay'sa zaten komedide bir marka e, oldu artık diyelim. Gerçekten hani kadın komedyen eksiği çok fazlaydı Türkiye'de. E, bence o yeri artık doldurmaya başladı diye düşünüyorum. O yüzden e, bu filmden de beklentimiz gerçekten böyle kahkahalarla gülebilmek. Bakalım geldik. Eminim beklentiyi de karşılayacaktır diye düşünüyorum.
Ben Yeliz. Benim dünyalar kadar sevdiğim bir erkek kardeşim var. Adı Ahmet. Aç mısın? Aç mısın? Kardeşim sevdiği kızla evlenme teklif etti. Deniz'e. Çok sevindim. Kız çok güzel. İğrenç. Yakın ama şaşı.
Ben şaşırmayayım.
Yo, yo.
Gupse'yi çok seviyoruz. Hakikaten hani e, iyi ki var dediğimiz meslektaşlarımızdan bir tanesi. Eminim yine çok güzel bir film yaptı. Bizi güldürecek ve mutlu edecek. O yüzden koşa koşa yağmur, çamur, trafik demeden geldik. Sonsuz desteğiz ona.
Evet, heyecanlıyız. Yeni bir gala, yine güzel bir B K M filmi. Bakalım neler olacak.
Ya bence Gupse ve onun yönlendirdiği ekiple beraber B K M çok güzel bir aile ilişkisi kurdu. O yüzden yani Gupse'yi çok seviyorum. Hem insan olarak hem komedyen olarak çok beğeniyorum yani. Ee, hiçbir şey de görmedim bu filmle ilgili. Ama çok iyi şeyler duydum şirket içinde. Ee, çok güzel bir şey bekliyorum. Türkiye'de
Ee, heyecanlıyız. Çok güzel bir film olduğunu ben bir, bir şeyler izledim filme dair. O yüzden bir daha izlemek için e, sabırsızlanıyorum. Zaten Gupse'nin neler yaptığını, çok yetenekli olduğu konusunda bir şeyler söylememe gerek yok. Her şey aşikar. Heyecanını paylaşmak için buradayım.
E, her şeyin çok güzel olacağını umuyorum. Güzel de olacak.
Deniz, bir buçuk yıldır benden gizli erkek kardeşimle fingirdeyen çirkin yosma. Gözler sesi kış yere yakın. Aha da buraya yazıyorum. Ben de Sivaslı gelirsem bunları lades kemiği gibi ikiye ayıracağım. Savaş yeni başlıyor.
Valla ben şöyle söylemek istiyorum, yani şu an ben filmin heyecanından ziyade bu, bu kadar e, çok aşık olduğum, sevdiğim ve bağlandığım ekiple bir arada olmaktan daha da e, ne bileyim heyecanlıyım ve keyif alıyorum. E, evet film e, çok komik, yani onu artık <laughs> yani mütevazilik yapamayacağım.
Nerede okuyorsun sen?
Çok çok seviyoruz sizi.
Ay canım benim, sağ ol. Ay canım benim, ay kurban olurum. Seviyorum hayranlarımı. İyi günler.
E, çünkü komutan, yani ne derler, e, kaptanımız çok iyiydi. Biz Miçolar olarak çok e, ona eşlik ettik. E, Danilo dışında e, çok e, eğlendik, çok güzeldi. E, bilmiyorum ya, ben çok kıpır kıpır heyecanlıyım.
Ben yarın o zaman hazırlayacağım. Tamam. Çok, çok teşekkürler. İyi akşamlar.
Heh. Ablacığım geçtin mi? Ben ısrar ettim şey. Midesi bulanıyor aşkım.